Herkese merhaba. Özlemin Tarif Defterinden kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem çok lezzetli hem de sağlıklı bir atıştırmalık tarif ile geldim. Umarım bu tarifimi sizler de beğenirsiniz. İsterseniz bu şekilde Hindistan cevizine bulayıp, isterseniz çikolata ile kaplayıp sunum yapabilirsiniz. İlk önce burada 100 gram kadar çikolatam var. Bunları benmari usulü şekilde eriteceğim. Bir kenarda bekleteceğim. Sonra diğer malzemelerimizi hazırlamaya başlayacağız. Burada 10 tane kadar hurmam var. Benimkiler yumuşak olduğu için suda bekletmedim. Eğer sert bir hurmaya varsa elinizde yarım saat 1 saat kadar bir ılık suyun içerisinde bekletirseniz yumuşak olup daha iyi olacaktır. İlk önce yarım su bardağı kadar 250 mililitrelik bardak kullandım. Yulafım var. Yarım su bardağı kadar bademim var. Ve bir yemek kaşığı dolusu da kakao ekleyeceğim. Ve ilk önce bu malzemelerimi bir rondodan geçireceğim. Hurmalarımı da küçük küçük doğrayıp hazırladım. Rondodan daha kolay ve rahat geçmesi için. İlk önce bu üç malzememizi bir rondodan geçiriyoruz. Daha sonra küçük küçük doğramış olduğum hurmalarımı ekliyorum. İçerisine bir yemek kaşığı kadar pekmez kullandım. Ben de dut pekmezi vardı, onu kullandım. İstediğiniz pekmez de olabilir. Daha sonrasında bir yemek kaşığı daha ekledim. Kıvamı yeterli gelmeyince toplamda 2 yemek kaşığı kadar pekmez kullanmış oldum. Siz de kontrollü bir şekilde eklerseniz daha iyi olacaktır. Ve yavaş yavaş bu malzemelerin hepsi birbiriyle özdeşleşene kadar robotumuzdan çekiyoruz. Dediğim gibi pekmez tam kıvamını toparlamadığı için bir yemek kaşığı daha ekliyorum. Ve tekrar rondodan geçiriyorum. İç harcımız hazır. Elimizde böyle küçük toplar, ceviz büyüklüğünde küçük toplar alıyoruz. Daha iyi şekil verebilmek için bir kap içerisinde birazcık su koyup elimizi ıslattığımız zaman daha kolay şekil alacaktır. Bu şekilde küçük toplar hazırlıyoruz. Benmari usulü eritmiş olduğumuz çikolataya bulayıp bir tabağımızın içerisine pişirme kağıdı koyuyoruz ve bu şekilde pişirme kağıdımızın üzerine alıyoruz.
Bir tane daha yapıyorum. Ceviz büyüklüğünde aldım. Birazcık kolay şekil verebilmek için avuç içimi ıslattım. Bu sefer Hindistan cevizine bulayacağım ve bütün bu iç harcımı bu malzemelerimle bu şekilde tek lokmalık olacak şekilde hazırlıyorum. Bütün malzemelerimi hazırladım. Kalan çikolatamın içerisine de ceviz katıp ya da isterseniz karışık kuru yemişleri de iri iri kırıp bu şekilde katıp hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde de çok lezzetli oluyor. Kuru yemiş yemeyen çocuklarınız bile yemesi garantidir. Kalan çikolatayı da bu şekilde değerlendiriyorum. İster badem ister ceviz, istediğiniz kuru yemiş olabilir. Ve bir yarım saat, bir saat kadar ya da donana kadar buzdolabında bu şekilde bekletiyorum. Ve servise hazır atıştırmalıklarımız inanılmaz lezzetli, pratik ve sağlıklı bir atıştırmalık oldu. Umarım sizler de bu tarifimi beğenirsiniz. Kanalıma abone olup beğeni yaparsanız da çok sevinirim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.